Herkese merhaba arkadaşlar. Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi dün akşam Angel demişim. Mamba zincirden kurtulmuş. Serbest kalmışlar. Daha doğrusu Mamba serbest kalmış. Kobra'yla çiftleşmiş olma ihtimali var ama ben çok fazla ihtimal vermiyorum. Çünkü ertesi gün mesela şu anda hiç Mamba ile ilgilenmiyor Kobra. Eğer dün çiftleşmiş olsalardı bugün de bir ilgisi olurdu. Tam bitmeye yakın herhalde şu anda kızan dönemi. Ha şöyle, eğer çiftleştilerse de yapacak bir şey yok. Yani bayağı bir kolladım, kolladım, kolladım. Artık son dakika. Son dakika. Babam oradan bir şey döktü. Son dakika şey olduysa, çiftleşme olduysa yapacak bir şey yok. Sizlerden de çok talep geliyordu zaten. Ama olmasa daha iyi olur yani. İlk kızanını boş geçelim demiştik. İkincide bakalım. Nasip kısmet duruma göre bakacağız. Artık yine gezi videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bugün biraz daha gözlemleyeceğim, bakacağım. Böyle bir kobra gel. Kobra Paşa'nın gel. Gel öyle.
Ha, fasulye dökmüş baba. Fasulye kabuğu. Şımarma. Çoban kobra. Biraz çobanlık yap şu hayvanlara. Eşek sıpası. Ulan yanağından nasıl kaptırdın kendini sen ya? Ya buraya da niye kokluyorlar? Buraya da tırnaklarını kestik hayvanların. Bunlar da geldi. Yediler. İnşallah bir şey olmaz. Yani toplayabildiğimi toplayıp attım ama. Mambanın kızanı geçti herhalde arkadaşlar. Bir karongu salıp bakmak lazım. Tekemiz şey yapıyor. Tekelik yapmaya başladı. Çok şükür. Keçilerde de şey olacak. Çiftleşme olursa oğlaklarımız dünyaya gelir. Bu tarafa gidelim. Bu yuvanın kapağını büyüttüm. Evet, kobra maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Gitgide yakışıklı olmaya başladı bence de. Bir arkadaş yorumlarda yazmış. Ya bazen böyle benim çıkıştığım yorumlar, videolar oluyor arkadaşlar. Sonuçta biz de insanız. Herkesle iyi geçinemiyorum ben. Her fikirdeki insanla iyi geçinemem. İnsanlarla çok anlaşamıyorum zaten ben. Yani aslında çok sakin bir yapım var ama yani çok insanlarla vakit geçirmek beni mutlu etmiyor açıkçası. Yani hayvanlarla vakit geçirdiğimde daha çok mutlu oluyorum. O yüzden öyle herkes beni izlemesin, herkesin fikriyle saygı duyamıyorum yani. Herkesin fikrine saygı duyamıyorum.
Bazı fikirler, düşünceler saçma gelebiliyor bana. O yüzden bazen böyle çıkıştığım yorumlar, videolar olabiliyor. Kusura bakmayın. Yani bunlar olmaması gerekiyor. Ama dediğim gibi sonuçta biz de insanız. Ne kadar sakin de olsak öyle herkese de olumlu olamıyoruz. Olumsuz da olduğumuz zamanlar oluyor. Güvercinler burada arkadaşlar. Şimdi güvercinler son durumu hakkında size söyleyeyim. Güvercinler tüy değiştiriyor. Şu anda tüy döneminde. Havalar soğumaya başladı. Ya Joker. Sen nasıl bir şey oldun başımıza ya? 10 tane güvercinimiz var arkadaşlar. 10 tane güvercinimiz var şu anda. Net olarak da 3 çift güvercinimiz var. 3 tanesi çift oldu. Çiftlerin birisi şu alttaki parmağımın ucundaki dişi, üstteki erkek. Bunlar hepsinin babası arkadaşlar. Şu üstteki hepsinin babası. Yani en yaşlı çiftimiz diyebiliriz. Hepsinin babası bu. Annelerini kedi kapmıştı. Şununla da şu kardeş, ikisi de dişi çıkmıştı. Bunların çocuklarıydı. Bu eş kaptı onunla. Bunun eşi aynı şekil ya kedi kaptı ya atmaca kaptı. Yok oldu birden. Lan! Bak! Mambaya bak ya. İkinci çiftimiz burada. İkinci çiftimizi göstereyim. Erkeğin nerede senin? Ha, erkeği üstte arkadaşlar. Bu dişisi. Şu da erkeği. Bakın. Şu da erkeği. Şu da dişisi. Bir çiftimiz de öyle. Bir çiftimiz de burada. Bakın bir çiftimiz de burada. Bak. Bakın bu da kara kafa. Aynı babasına benziyor. <laughs> Babası da böyle kara kafa. Bu da onun yine aynı şekilde yavruları. Bunlar kardeş, yuva kardeşi de olabilir. Bir üst, bir alt kardeş de olabilir. Bir çift de burada. 3 tane net çiftimiz var.
3 tane net çift, 6 tane ediyor işte. 4 tane de çiftsiz var. Şu en son yavru. En son yavru bu. Şu ikisinin son yavrusu. Kardeşini fare kaptı. Bir de çiçeğe yakalanmışlardı. Onları büyütemedik ikisini. Bir tanesi büyüdü. Son yavrumuz bu. Şu üstteki %99 dişi bir kuş. Eşsiz muhtemelen. Şununla ikisi eş kapmış da olabilir ama şu anda net olarak emin değilim. Bu dişi %99. Bu erkek, kesin erkek. Şu ya bu da kesin dişi diyebiliriz artık. Yani öyle yine %1'lik bir pay bırakıyorum ona ama bunlar şu anda tek arkadaşlar. 1, 2, 3 tek. Bir de şurada bir tane erkeğimiz var. Beyaz bir erkek. Çok az bir siyahlıkları var. Benim düşüncem aslında bununla erkek. Beyazı çok bunun. Bununla şu süt beyazı eş yapmak. Ama işte şimdi hayvanlar tüyde olduğu için eşe kapatmak istemiyorum. Bununla da eş olsa önemli değil. Şunları eşe kapatmıştım. Eş oldular. Bununla şu üstteki. Oğlum. Arkadaş çamur ettiniz kızı be. Güvercinlerde son durum bu şekilde. İşte buraya yaptık güvercinlere. Kışın burada takılacaklar. Bir değişiklik olmayacak. İki tane kapalı yuvamız var. Aslında şöyle şuraya da şunları da kapatsam, şöyle kapalı yuva yapsam olabilir. Bunlar takılıyor arkadaşlar. Özgür bir şekilde. Yalnız işte kedi kapma durumları oluyordu. Şuranın üstünü kapattık. Şimdi kedi kapmayı engellediğimizi düşünüyorum. Farelerde de işte buraya da fare gelmesin diye bir engelleme yapayım dedim. Yukarıya. Fare gelir mi bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Kapalı bakmak istemiyorum arkadaşlar güvercinlere ben. Ya çalışıyorum. Sabah gittim, akşam geldim, uçurdum, girdi mi girmedi mi? Kimisi giriyor, kimisi girmiyor, bir şeyler oluyor. Dışarıda kaldığı zaman çatıda yatıyor. Ha, bu şekilde daha özgür takılıyorlar. Tabi bakın şimdi gözlemliyorum. İzin vermiyor. Mamba izin vermiyor. Yani mamba ile kobra çiftleşmiş olma ihtimali düşük. Çünkü hiç izin vermiyor. Yani kuyruğunu indiriyor bazen. Ama Ama izin vermiyor arkadaşlar. Bakacağız bakalım ya. Yavrular gelirse kobradan oldu kesin en azından. Karongo öbür tarafa şey yaptık. Karongo burada tutamazdım. Böyle durumların olacağını biliyordum ben. Yani olur da zincir kopar, tasma çıkar, bir şey olur. Karongo öbür tarafa koymuştuk. Yani burada zincir koptu. Ya kobra ile çiftleşti ya da çiftleşmedi. Çiftleştiyse kobra olur. Joker'le çiftleşecek hali yok. <laughs> Joker'le de çiftleşmiyor. Yani o şekilde. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.